Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde fetihlerden savunmaya dediğimiz konu aslında yani Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyıldaki meydana gelen siyasi ve askeri gelişmeler hakkında sizlere de bilgi vermeye çalışalım. Hocam bu dönemde bizim geneldeki düşüncemiz ne olmuştur? Zaten biz anlaşmalardan ve savaşlardan bahsedeceğimiz için daha iyi anlaşılacaktır ama genel hatlarıyla şöyle bir konuşalım. Pasarofça Antlaşması'na kadar olan süreçte arkadaşlar biz kaybedilen yerleri tekrar geri almaya çalıştık. Özellikle Karlofça Antlaşması'nda kaybettiğimiz yerleri. Sonra Osmanlı Devleti'nin aslında bu dönemde 18. yüzyılda büyük bir devlet olması, işte yenilmezlik imajı falan sarsılmıştır arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti mevcut topraklarını koruyabilmek amacıyla denge siyaseti izlemek zorunda kalmıştır. Bu dönemde tabii ki İngilizler ve Hollanda sömürgecilik faaliyetlerini bayağı bir hızlandırmışlardır. Osmanlı Devleti'nin aslında Avrupa'daki bu dönemlere kadar en büyük dostu Fransa gibi görünürken en büyük işbirliğini biz, yani en fazla işbirliğini Fransa ile yaparken bu dönemlerden itibaren arkadaşlar farklı devletler ile de bölgesel olarak işbirliği yapmaya başlayacaktır. Bir de bir kavramımız var arkadaşlar, konjonktürel ittifak dediğimiz bir ittifaklaşma. Peki hocam bu konjonktürel ittifak nedir dersek, dönemin şartlarına göre bölgesel veya dönemsel olarak arkadaşlar devletlerin karşılıklı işbirliği yapmasıdır. Mesela arkadaşlar İngiltere'ye karşı biz Rusya ile işbirliği yaparken daha sonra bir 5-10 yıl sonra İngiltere ile Rusya'ya karşı işbirliği yaptığımız dönemler olmuştur arkadaşlar. İşte biz bunlara aslında konjonktürel ittifak demekteyiz. Diğer taraftan arkadaşlar 1736-1739 yılları arasında Osmanlı Devleti Rusya'ya ve Avusturya'ya karşı önemli savaşlar yapmak zorunda kalmıştır. Her ne kadar yani bu savaşlarda biz başlatmasak da arkadaşlar yine üstün olduğumuzdan falan bahsedeceğiz aslında. 1756-1763 yılları arasında Avrupalı devletlerin 7 yıl savaşları diye geçen tarihe 7 yıl savaşları diye geçen savaşlarda arkadaşlar sömürgecilik için birbirlerine girdiği dönemi biz maalesef kullanamadık arkadaşlar, değerlendiremedik. Yani biz bunu fırsata çeviremedik arkadaşlar. Peki Avrupalı devletlerin durumu nedir bu dönemde arkadaşlar? Venedikler aslında gerek 15. gerek 16. yüzyıllardaki elde ettiği, Akdeniz'deki elde etmiş oldukları üstünlüklerini bu dönemde koruyamadılar arkadaşlar. Ve eski gücünden gittikçe uzaklaşmaktalar. Yani 18. yüzyılda Venedikler eski gücünde değil arkadaşlar.
Fransa ise arkadaşlar Avusturya ile yaşamış olduğu sınır problemlerinden dolayı Osmanlı Devleti ile arkadaşlar iyi geçinmekte. Rusya ise arkadaşlar en büyük hayali zaten sıcak denizler, aşağıya inmek istiyor, Akdeniz'e inmek istiyor arkadaşlar. Her ne kadar 18. yüzyılın ilk yarısında yani 1700'lü yıllardan 1750'li yıllara kadar başarısız olsa da 1750'li yıllardan sonra bu amaca yönelik sıcak denizlere inmek için yapmış olduğu savaşlarda üstünlüğü ele geçiren taraf olacaktır arkadaşlar. Yani 18. yüzyılın ikinci yarısında Ruslar daha etkili ve daha başarılı diyebiliriz arkadaşlar. İngiltere, İsveç ve Hollanda dediğimiz devletler ise de arkadaşlar Osmanlı Devleti ile aslında iyi ilişkiler kurmakta, ticari potansiyellerini geliştirmeye çalışmaktalar. Ama şunu da söylemekte fayda var. Daha önceki dönemlerdeki olduğu gibi yani bir Haçlı ittifakı gibi bir ittifaklaşma söz konusu değil Avrupa'da. Tabii ki bu durumun da ortaya çıkmasında 30 yıl savaşları ve Vestfalya Antlaşması'nın etkisinin olduğunu unutmamak gerekir arkadaşlar. Peki bu dönemlerde biz savaşlarımıza geçecek olursak arkadaşlar 1711 yılında Ruslarla yaptığımız Prut Savaşı'dır. Prut Nehri'nde yaşanmıştır arkadaşlar. Yani karşılıklı savaşlar olmuştur. Ve dolayısıyla peki hocam bu Prut Savaşı neden çıkmıştır? Arkadaşlar Poltava Savaşı dediğimiz bir savaş bulunmakta ve bu Poltava Savaşı İsveç ile Rusya arasında olmakta. Ve burada arkadaşlar İsveç Kralı 12. Şar dediğimiz kral bize sığınmakta arkadaşlar. Hatta Osmanlı Devleti tarihinde de Demirbaş Şar diye geçmekte arkadaşlar. Ve dolayısıyla bize sığındı, bizden yardımcı oldu ve biz de arkadaşlar tabii ki Demirbaş Şar'a yardım ettik. Yani İsveç'e yardım ettik. Ve dolayısıyla bu savaşın sonucunda bizim ordularımız arkadaşlar Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa komutasında büyük bir sefere gitti. İşte Prut Seferi diye geçer tarihte. Ve 1711 yılındaki bu seferde arkadaşlar biz başarılı olduk. Ve bu seferin sonucunda hemen bir anlaşma imzalandı Rusya'yla. Prut Antlaşması arkadaşlar. Peki bu Prut Antlaşması'nda biz neyi bileceğiz arkadaşlar? O hani hatırlarsınız Karlofça Antlaşması'nda Rusya kendi çıkarlarım öğrenilmesin diye kendi çıkarlarını devam ettirebilmek amacıyla Karlofça'da bir şey talep etmemişti. Bir sene sonra 1700 İstanbul Antlaşması'nda hem İstanbul'da elçilik açma hakkını elde etmişti hem de aynı zamanda Karadeniz'in kuzeyinde Azak bölgesini ele geçirmişti. İşte bu Prut seferinde arkadaşlar Rusya bunlardan vazgeçti. Yani Azak bölgesini ve elçilik açma hakkı, yani Azak bölgesini Osmanlı'ya iade etti ve diğer taraftan İstanbul'daki elçiliğini kapatmak zorunda kaldı arkadaşlar. Ama tabii ki Osmanlı Devleti üzerinde Rus tüccarlarında serbest ticaret yapma hakkını falan da elde etmiştir burada. Ama şöyle uzaktan bakıldığı zaman evet 1700 İstanbul Antlaşması'nda Rusya çok kazançlıydı. Ancak işte burada baktığımız zaman Rusya bu çıkarlarını kaybetmiş. Demek ki Osmanlı Devleti eski sorunlarını düzeltmiş olmakta ve dolayısıyla Osmanlı Devleti ister istemez bir hayale kapıldı arkadaşlar. Acaba Karlofça Antlaşması'nda kaybettiğimiz yerleri de tekrar geri alabilir miyiz? İşte Osmanlı Devleti'nin kaybettiği bölgeleri tekrar geri alma hayalinin başladığı yer arkadaşlar, düşüncesinin başladığı yer neresi arkadaşlar? Prut Seferi denilebilir. Ve Osmanlı Devleti hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar bu sefer kaybettiği yerleri de geri alma düşüncesi oluştuğu için arkadaşlar bu sefer Venediklere kaptırılan Mora Yarımadası'nı geri almaya çalışmıştır. Peki buradaki sebep nedir arkadaşlar? Mora'da yaşayan Ortodoks Rumların Venediklerden rahatsız olması ve Osmanlı Devleti'nden arkadaşlar yardım istemesi. Ayrıca Venedikli korsanların ticaret ve hac gemilerine yine zarar vermesi etkili olmuştur. Ve dolayısıyla Osmanlı Devleti arkadaşlar Venedik'in elinden Mora'yı almak için hemen savaşı başlattı. Ancak hatırlayın arkadaşlar, Karlofça Antlaşması'nın garantörünün biz Avusturya olduğunu söylemiştik ve anlaşma 25 yıl geçerli olacaktı. 1699'da imzalanmıştı. Sene 1714-18 yıllar arası, yani daha 25 yıllık süreç dolmamış. Ve anlaşmanın da garantörü Avusturya olduğu için arkadaşlar bu savaşa dahil olmuştur. Peki hocam bu savaşın gidişatı nasıl oldu? Osmanlı Devleti hem Venediklerle hem de Avusturya ile savaşmak zorunda kalmıştır. Ve umduğunu bulamadı aslında arkadaşlar Osmanlı Devleti. Ve yine İngiltere ve Hollanda'nın araya girmesiyle bir anlaşma imzalanacaktır. Ve 1718 Pasarofça Antlaşması. Hocam Pasarofça Antlaşması'nda biz neyi bileceğiz? Evet, Venediklerin elinden biz Mora'yı aldık almasını ama Balkanlarda, özellikle Avrupa'da arkadaşlar önemli bir yeri kaybettik. Belgrad dediğimiz yeri kaybettik arkadaşlar. Belgrad'ın önemi Orta Avrupa'nın kapılarının açıldığı yerdi ve dolayısıyla işte Avusturya Belgrad dediğimiz bölgeyi kendi topraklarına kattı arkadaşlar. Diğer taraftan Avusturya Osmanlı topraklarında konsolosluk açma hakkını elde etmiştir. Bu da Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışma fırsatını yakaladığını göstermekte arkadaşlar. Ve dolayısıyla Osmanlı Devleti işte kaybettiği yerleri geri almaya başlamıştı. Geri alma düşüncesine kapılmıştı aslında. Ama Pasarofça Antlaşması'nda anladı ki arkadaşlar, yani kaybettiğimiz yerleri almayı bırakın, kendi elimizdeki toprakları korusak yeter düşüncesine kapılacağız ve dolayısıyla Osmanlı Devleti arkadaşlar kaybettiği yerleri geri almayı değil, bu sefer kendi topraklarını, mevcut topraklarını koruma politikasına yönelecek arkadaşlar. Daha sonraki dönemlerde ortaya çıkan gelişmelerde ise arkadaşlar biz Avusturya ile Rusya'nın ittifak yapıp Osmanlı Devleti'ne karşı saldırdığını görmekteyiz. Bu dönemde arkadaşlar Osmanlı Devleti tabii ki sürekli olmasa da İran ile yaptığı savaşlardan dolayı arkadaşlar zor durumda. Yani bu dönemlerde Avusturya ve Rusya'ya karşı savaş yaparken aynı zamanda aslında Osmanlı kuvvetlerinin bir kısmı da İran'la mücadele etmekteydi arkadaşlar dönem dönem. Ve dolayısıyla zaten Rusların en büyük hayallerinin sıcak denizler olduğunu söyledik. Avusturya Belgrad'ı ele geçirmiş ve Belgrad'dan oluşturduğu koridor ile Balkanlar üzerinden oluşturduğu koridor ile sıcak denizlere de inmeyi düşünüyor aslında Avusturya arkadaşlar. Dolayısıyla iki devlete karşı Osmanlı Devleti tek başına kalmıştır. Bu dönemde arkadaşlar Batı tarzında açılan bir okulumuz vardır arkadaşlar bu dönemde. Yani Humbaracı Ocağı açılmıştır arkadaşlar. Ve dolayısıyla el bombası yapmasını falan öğreneceğiz arkadaşlar. Fransa'dan gelen Comte de Bonneval dediğimiz bir uzman. Hatta biz bu adamı arkadaşlar daha sonra biz Humbaracı Ahmet Paşa unvanını vereceğiz arkadaşlar. Ve bunların sonucunda arkadaşlar Osmanlı Devleti gerçekten hem Avusturya'ya hem de Rusya'ya karşı üstünlüğü ele geçirmiştir savaşta. Peki bu savaşta arabuluculuk yapan devlet kimdir arkadaşlar? Fransa'dır ve Fransa'nın arabuluculuk yapması üzerine bir anlaşma imzalanacaktır. Belgrad Antlaşması. Peki hocam bu Belgrad Antlaşması'ndan ne olmuştur? Avusturya arkadaşlar Pasarofça Antlaşması'nda kazandığı yeri yani Belgrad arkadaşlar tekrar Osmanlı Devleti'ne iade etmek zorunda kalmıştır. Ve Rusya arkadaşlar Karadeniz'in kuzeyinde yine etkili olmuştu. Azak bölgesini yeniden ele geçirmişti aslında. Ve burada arkadaşlar Rusya arkadaşlar Azak bölgesiyle birlikte Karadeniz'in kuzeyinde işgal ettiği yerleri arkadaşlar Osmanlı'ya iade etmiştir. Diğer taraftan Rusya'nın Azak kıyısında ve Karadeniz'de arkadaşlar ticari gemiler falan bulundurulması yasaklanmıştır. Ancak şunu da söyleyebiliriz. Ruslar burada Hristiyanlarca kabul edilen, kutsal kabul edilen yerleri ziyaret etme hakkını elde etmiştir arkadaşlar. Burada da yine arkadaşlar dini kullanarak kendi çıkarlarını devam ettirme düşüncesini arkadaşlar dikkate almak gerekir. Peki daha sonraki süren gelişmelerde arkadaşlar olaylar nasıl şekillenecektir? 1768-1774 yıllarında arkadaşlar Osmanlı Devleti ile Ruslar arasında yeniden mücadeleler başlamıştır. Peki buradaki direktmen muhatap biz miyiz? Aslında değiliz arkadaşlar. Lehistan ile arkadaşlar Ruslar aslında burada savaşa başlamışlardır ve lehli kuvvetler, yani Polonyalılar desek doğru olur arkadaşlar. Lehistanlılar arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne sığınmıştır. Ve dolayısıyla Osmanlı Devleti de zaten o bölgeler eğer Rusya'nın işgaline girerse zaten bir sonraki hedefin kendi toprakları olacağını bilmekte ve dolayısıyla biz Lehistan'a yardımcı olduk arkadaşlar. Tabii ki Rusya bu savaşa karışmamızı istemiyordu arkadaşlar ve dolayısıyla Osmanlı Devleti de karıştı ancak ne yazık ki ve derken arkadaşlar Ruslar Baltık Denizi'nden büyük bir donanma ile yola çıkmıştır ve dolayısıyla Cebeli Tarık Boğazı'ndan içeri girmiştir ve İzmir'de Çeşme Limanı'ndaki Osmanlı donanmasını yakmıştır arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti'ni gerçekten zor durumda bırakmıştır ve dolayısıyla zor durumda kalan Osmanlı Devleti de arkadaşlar Küçük Kaynarca dediğimiz son derece ağır bir antlaşmayı imzalamak zorunda kalmıştır 1774 yılında. Ve bu anlaşmaya göre biz neyi bileceğiz arkadaşlar? Küçük Kaynarca Anlaşması önemlidir. Karlofça Anlaşması tabii ki en ağır kayıp yaşadığımız bir antlaşmadır. Ama 18. yüzyılında en ağır antlaşması arkadaşlar Küçük Kaynarca'dır. Bunu da unutmayalım. Kırım Hanlığı bağımsız olmuştur arkadaşlar ve Kırım Hanlığı artık Osmanlı Devleti'ne bağlı değil. Ancak bölgede yaşayan Türkler ve Müslümanlar bulunmakta ve Osmanlı Devleti halifelik makamını ilk defa burada kullanmıştır. O zaman hap bilgileri hemen kapalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti halifelik makamını siyasi anlamda ilk defa nerede kullanmıştır? Kırım bölgesinde. Hangi anlaşmada arkadaşlar? Küçük Kaynarca. Diğer taraftan Rusya arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde devamlı sürekli elçilikler açacak, konsolosluklar açabilecek ve dolayısıyla bu açtığı konsolosluklar sayesinde Ortodoksların haklarını koruyabilecek. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? İstediği zaman Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahil olabilecek demek arkadaşlar. Diğer taraftan Karadeniz'deki o Türk egemenliği sarsılmıştır arkadaşlar. Ve dolayısıyla Karadeniz'in Türk gölü olma özelliği aslında elimizden gitmiştir. Ve dolayısıyla Ruslar artık Karadeniz'de ticaret gemileri bulundurabilecek, savaş gemisi bulundurabilecek ve dolayısıyla arkadaşlar Avrupalı devletlere verilen kapitülasyonlardan Ruslar da faydalanacaktır arkadaşlar. Yine diğer taraftan önem arz ettiği yerlerden birisi Küçük Kaynarca'nın Osmanlı Devleti tarihindeki ilk savaş tazminatını ödeyecektir arkadaşlar. Genellikle savaşlarda savaş tazminatını ödeyen taraf kaybeden taraf olur. Ve Osmanlı Devleti evet burada savaşı kaybetti ve tarihindeki ilk savaş tazminatını burada ödedi arkadaşlar. O zaman kapalım. Hocam Osmanlı Devleti ilk savaş tazminatını kime karşı ödemiştir? Rusya'ya karşı. Hangi anlaşmada hocam aslında? Küçük Kaynarca Antlaşması'nda.
Diğer taraftan Rusya'nın yine İstanbul'da kilise inşa etme hakkı falan kazandığını görmekteyiz. Tabii ki bu durumlarda Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmaya yönelik bir adım olduğunu son derece rahat söyleyebiliriz. Küçük Kaynarca'yı unutmayalım arkadaşlar. Dolayısıyla Küçük Kaynarca Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda imzalanmış olduğu en ağır antlaşmadır arkadaşlar. Toparlayacak olursak Osmanlı Devleti 18. yüzyılın başında Prut Seferi ile kaybettiği yerleri geri alma düşüncesine kapılmıştır. Ancak 1718 Pasarofça Antlaşması'nda ekstra Belgrad'ı falan kaybedince arkadaşlar kaybettiği yerleri geri almaktan vazgeçip bu sefer mevcut topraklarını koruma politikasına yönelmiştir. Diğer taraftan 1736-39 yıllarında Avusturya ve Rusya'ya karşı savaşmak zorunda kalmıştır ve burada üstün olan taraf olmuştur. Ancak daha sonra 1768-1774 yılları arasında Rusya'ya karşı o Lehistan kuvvetlerinin Osmanlı Devleti'ne sığınması üzerine yardımcı olması üzerine arkadaşlar Rusya ile Osmanlı arasında büyük savaşlar yaşanmıştır. Ve bu savaşlar sırasında Rusya Çeşme Limanı'nı basarak arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamıştır. Ve Küçük Kaynarca Antlaşması'nı Osmanlı Devleti imzalamak zorunda kaldı. Ve özellikle Karadeniz'in kuzeyinde dengeler Osmanlı aleyhine değişmiştir arkadaşlar. Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliği elinden gitmiştir. Ruslar kapitülasyonlardan faydalanma hakkını elde etmiştir. Savaş tazminatı almışlardır ve Osmanlı Devleti ekonomik kayba uğramıştır. Ayrıca Ruslar Osmanlı Devleti'nde konsolosluklar açarak Osmanlı egemenliğinde yaşayan Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenmeye çalışmışlardır. Dolayısıyla bu durumda Osmanlı'nın iç işlerine karışmaya çalıştığını göstermekte arkadaşlar.